Herkese merhaba. Eğitim Dem'e hoş geldiniz. Eğitim kurumlarına yönetici atama sınavına yönelik hazırladığımız video içeriklerine devam ediyoruz. Bir önceki video ile beraber Türkiye Fiziki Coğrafya konularını tamamlamış olduk. Bu video ile beraber artık Türkiye Ekonomik Coğrafyası konularına başlıyoruz. İlk olarak da tarım konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğretmenlerim, insanlar hayatlarını devam ettirebilmek için çeşitli faaliyetlerde bulunurlar. Bu faaliyetlerin başında tarım, sanayi ve maden ürünleri üretimi gelir. Bu işlerin tamamına da ekonomik faaliyetler denir ki Türkiye ekonomik coğrafyasının konusu da tam anlamıyla budur. İlk olarak Türkiye ekonomik coğrafyasında tarım konusunu işleyeceğiz. Ve tarım nedir diyecek olursanız, insanların toprağı işleyerek çeşitli kültür bitkileri yetiştirmesi ve onlardan ürün elde etmesi faaliyetlerine biz tarım diyoruz. Peki Türkiye'de tarım sektörünü etkileyen faktörler nelerdir? Bir, erozyondan korumak için gereken önlemlerin alınması. İki, çoraklaşma ya da fazla tuz birikimi oluşumunun engellenmesi. Üç, tarımsal verimi düşüren taş ve molozlardan arındırılması. Dört, toprakta kesekleşmenin engellenmesi. Beş, yabancı otların ayıklanması. Altı, toprak analizleri ile en yüksek oranda verim alınabilecek ürünlerin belirlenmesi ve son madde toprağın ihtiyacı tespit edilerek kullanılacak en uygun gübrenin belirlenmesi. Sevgili öğretmenlerim, tarımsal çalışmaları yürütürken bir takım ana çalışmalar vardır, bir takım ana faaliyetler vardır. Bunlardan ilki sulamadır. Ondan sonra takip eden bölümde de gübrelemeyi göreceğiz. Akdeniz ikliminin yurdumuzda etkili olması yazların kurak geçmesine, böylece tarımsal faaliyetlerde sulamanın zorunlu olmasına neden olmuştur. Yağışların düşmesi gereken zamandan önce ya da sonra veya beklenen miktarın altında ya da çok üstünde düşmesi, yani yağış düzensizliği de önemli bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Bunlar yurdumuzda tarımsal üretimin en büyük sorununu meydana getirmektedir. Yurdumuzda yaz yağışı görülen alanlar dışında tarım topraklarının ve bitkilerin ihtiyacı olan su yağış yoluyla yeterince sağlanamadığından bunun insanlar tarafından karşılanması, yani sulama yapılması zorunluluğunu ortaya çıkarıyor.
Tarımda sulama ihtiyacının en fazla olduğu bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu sorunun en az olduğu bölgemiz ise Karadeniz bölgesidir. Akarsularımız derin vadilerden akması ve rejimlerinin düzensiz olması sulamada yeter, yeterince faydalanılamamasına neden oluyor. Peki e, sulama sorunu çözülürse ne olur? İşte üretim miktarında artış sağlanır. Nadas zorunluluğu büyük oranda ortadan kalkar. Tarımsal verimin yağış rejimine bağlılığı büyük oranda azalır ve tarımsal ürünlerde çeşit artışı sağlanır. Bir başka tarımsal çalışma gübreleme. Tarımsal üretimde üretimi yapılan bitkilerin topraktaki besin maddelerini tüketmesi sonucunda verim düşer. Tarım topraklarında azalan bu besin maddelerinin insan tarafından toprağa verilmesine biz gübreleme diyoruz. Gübreler çeşitli miktarlarda bitki besin maddelerini içerirler. Bunlar azot, fosfor ve potasyumdur. Ülkemiz toprakları azot ve fosfor bakımından fakirken potasyum bakımından zengindir. Bu nedenle topraklarımız büyük oranda azot ve fosfor içeren gübrelere ihtiyaç duyar. Doğal yollardan sağlanan hayvan gübresi içinde azot, fosfor ve potasyum bulunur. Yurdumuzda gübrenin büyük oranda yakacak olarak kullanılması olumsuzluğa yol açmaktadır. Özellikle güvercin gübresi bu anlamda çok değerlidir. Ülkemizde üretilen suni gübre yeterli olmadığından ihtiyacın yüzde kırkı ithal edilmektedir. Bu durum maliyeti arttırdığından çiftçilerimiz yeterince gübre kullanamamaktadır. Tarımsal faaliyetlerde bir başka tarımsal çalışma tohum ıslahıdır. Tarım alanlarında yüksek verim elde etmek için kaliteli tohum kullanılması gerekir. İyi tohum kullanımının verimi yüzde ondan fazla arttırdığı vurgulanmaktadır uzmanlar tarafından. Kaliteli tohum üretimi amacıyla devlet üretme çiftlikleri ve tohum ıslah istasyonları kurulmuştur. Tüm çalışmalara rağmen üretim yetersiz olduğundan kaliteli tohum ihtiyacının bir bölümü ithalat yoluyla sağlanmaktadır. Sevgili öğretmenlerim, bir başka tarımsal faaliyet tarımsal çalışmalarda makine kullanımıdır. Ürünün zamanında ekimi, hasadı ve yüksek verim için makine kullanımı şarttır. Ancak makine kullanımı yurdumuzda yeterli ölçüde gelişmemiştir. Tarım arazilerimizin büyük bir bölümünün makine kullanımına elverişsiz olması, tarım alanlarımızın özellikle miras yoluyla parçalı bir yapıda olması makine kullanımını ekonomik olmaktan çıkarmaktadır. İş gücünün bazı bölgelerde daha ucuz olması, makine fiyatlarının çiftçinin alım gücünün üstünde olması da makine kullanımını azaltıcı etki sağlıyor.
Tarımsal faaliyetlerde son çalışma, son aşama pazarlama aşaması. Sevgili öğretmenlerim, elde edilen ürünün tüketim merkezine ulaştırılarak satışın sağlanıp gelir elde edilmesi olayına biz pazarlama diyoruz. Ancak ülkemizde üreticiden ziyade aracılar, tüccarlar devreye girmektedir bu pazarlama aşamasında. Bu durum üreticinin elde ettiği gelirin büyük bir bölümünün aracılara yüksek oranda kar olarak kalmasına neden olmaktadır. Devlet destekleme alımı politikası gereği kamu iktisat teşebbüsleri aracılığıyla ürün alımı yapılmaktadır. E burada amaç devlet tarafından üreticiye açıklanan taban fiyattan ürünü alma garantisi sağlamaktır. E, taban fiyat uygulaması ile çiftçinin ürün fiyatlarındaki ani düşme ve çıkıştan zarar görmesini engellemektir. Bu aynı zamanda ürünlerin piyasaya keyfi fiyatlardan satılmasını engelleyerek tüketicilerin mağdur olmasını engellemeye dönüktür. Videoyu tamamlamadan önce tarım işleme metotları üzerinde duralım. Ee, üç tür işleme metodu vardır. Birincisi intensif yani yoğun tarım metodu. İkincisi ekstansif yani yaygın tarım metodu. Üçüncüsü ise nadaslı dediğimiz kuru tarım metodu. Sevgili öğretmenlerim, intensif yani yoğun tarım modern tarım metodu olarak biliniyor ve nüfus yoğunluğunun fazla, tarım alanlarının sınırlı olduğu ülkelerde ve bölgelerde gelişmişlik derecelerine göre e, intensif e, yoğun tarım uygulanıyor. E, hangi ülkelerdir bunlar diyecek olursak Hollanda, Belçika, Almanya, İsrail ve Japonya gibi ülkelerde intens, e, intensif e, tarım metodu uygulanıyor. E, bu metotta birim alandan en yüksek verim elde etmek amaçlanıyor. Bunun için sulama, gübreleme, tohum ıslahı ve makine kullanımı gibi verimi arttıran tüm yöntemler uygulanıyor. Üretimde yıllar arasında çok farklılık olmuyor. Elde edilen verim ve gelir çok fazla oluyor. Ekstansif yani yaygın tarım metodunda ise tarım alanlarının geniş, nüfus yoğunluğunun fazla olmadığı ülkelerde ve bölgelerde yaygın olarak kullanılıyor. İşte hangi ülkelerde diyecek olursanız Arjantin, Kanada, Brezilya, Hindistan gibi ülkelerde ekstansif yani yaygın tarım uygulanıyor. E, bu metot uygulanırken toprak yoğun bir şekilde işleniyor. İklim şartlarına göre verimde değişiklik olabiliyor ve daha çok tahıl ürünleri yetiştirilirken bu metot kullanılıyor.
Son tarım işleme metodu ise nadaslı ya da kuru tarım dediğimiz metottur. Buna ilkel tarım metodu da denir sevgili arkadaşlar. Yağışların yetersiz olduğu ve sulama yapılamayan sahalarda uygulanır kuru tarım. Topraklardan iki yılda bir ürün alınır. Ürün ekilemeyen yıllarda toprak sürülür ve havalandırılır. Böylece su depolaması ve mineral zenginleşmesi sağlanır. Türkiye'de en fazla İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde kuru tarım uygulanır. Karadeniz kıyılarında ise yağışlı iklimden dolayı nadas tarımına ihtiyaç yoktur. Evet, sevgili öğretmenlerim, Türkiye ekonomik coğrafyasında önemli bir yer tutan tarımla ilgili, tarımın esasları ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Tabii ki tarım konusunda devam ediyoruz. Takip eden videoda bu kez tarımsal ürünler üzerinde duracağız. Takip eden videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.